Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlere Dubai'ye ilk varış serüveniniz nasıl gerçekleşecek onu anlatmaya çalışacağız. Öncelikle Türkiye'den 4,5 saat süren bir uçak yolculuğundan sonra Dubai'ye varıyorsunuz. Dubai International Airport'a, DXB'dir kısa adı. Vardıktan sonra pasaport kontrolünden geçiyorsunuz ve bagajlarınızı almaya gidiyorsunuz. Böyle uzun bir koridordan yürüyorsunuz. Sol tarafta Currency Exchange Office'i göreceksiniz. Orada yanınıza getirdiğiniz dolarları dirheme çevirebilirsiniz. Ardından bagajınızı aldıktan sonra havalimanının dışına çıkıyorsunuz ve şoförle buluşuyorsunuz. Şoförle buluştuktan sonra da konaklama yerinize doğru yola koyuluyorsunuz. Yolculuğunuz yaklaşık yarım saat falan sürüyor. Ardından konaklamanıza geliyorsunuz, otelinize yerleşiyorsunuz. Hafta sonu size ait. Havuzda, spor salonunda takılıyorsunuz, yiyorsunuz, içiyorsunuz. Pazartesi günü de kursunuza başlıyorsunuz. Dubai'deki hayatınız başlamış oluyor. Eğer siz de Dubai'de bir eğitim planlıyorsanız bu konuda Türkiye'nin en deneyimli ekibi Power'da. Hemen bizimle iletişime geçin.